Merhabalar arkadaşlar. Orjinal yayınları iki bin yirmi altı Geometri Soru Bankası'yla birlikteyiz. E, bu yayınlarda yapacağımız, bu seride yapacağımız iş bu orjinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nı baştan sona çözmek olacaktır. Her testimiz bir video olacak şekilde sizlerle birlikte olacağım. Evet, geometri için üçgenler konusunu çok iyi bir şekilde halletmeniz gerekiyor. Üçgenler konusunu halledebilirseniz daha sonrasında gelecek olan dörtgenler, dörtgenlerle beraber çemberler ve analitik katı cisimler çok iyi bir şekilde halledeceksinizdir. Çünkü e, bu geometrinin temeli üçgenlerdir. Gö-, dörtgenlere geçtiğinizde içerisinde üçgenler olacaktır. Çember daireye geçtiğinizde içerisinde üçgenler olacaktır. Analitik geometriye geçtiğinizde yine üçgenler olacaktır. Bu içerisindeki bütün konular e, e, özel üçgenler olacaktır. Üçgende benzerlik olacaktır. Alan olacaktır. Açıortay özellikle çok önemli bir konudur. E, bunların hepsini analitikte, çokgenlerde, çemberde göreceksiniz. O yüzden en başta halletmeniz gereken üçgenler konusunu çok iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Kitabımızın başlarında özetlerimiz var. Yani, e, üçgende açılar, ikizkenar üçgen, özel üçgenler, konu özetlerini bunları tekrar ederek, e, sorulara geçmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, test bir ile biz başlıyoruz. Yapamadığınız, anlayamadığınız, işte, çözmemi istediğiniz soru tarzlarını yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, daha sonraki videolarda sizin sormuş olduğunuz sorulara yer veririm. Evet. Doğruda açılarla başlıyoruz. Daha sonrasında üçgende açılara geçeceğiz. Soru bir. Evet. E, A O F noktaları doğrusal yüz on beş derece vermiş B O E'yi. B O E. Bakın şuradaki açıortaylar var. Ben bunların her birine A, A, B, B dersem A artı B artı alfa eşittir yüz on beş dereceymiş. Bana alfayı soruyor. O zaman şurada dersi do-, doğru açı olduğuna göre A O F iki A artı iki B artı alfa eşittir yüz seksen olduğuna göre ben buradan yukarıdaki A B alfayı eksiyle çarparak A'yı B'yi birer tanesini ve alfayı yok ettiğim zaman A artı B'yi bulmuş olurum. Düzenlersem ben bunu A, A'nın bir tanesi gitti, B'nin bir tanesi gitti, alfa gitti, eşittir. Eksiyle çarptığım için burası ne olmuş oldu? altmış beş olmuş oldu. A artı B altmış beş ise yukarıdaki işlemde A artı B yerine altmış beş yazarsam altmış beş artı alfa eşittir yüz on beşten alfa eşittir yüz on beş eksi altmış beşten eşittir elli derece olacaktır. İkinci soruya geçiyoruz.
Paraleller vermiş, yüz on iki derece vermiş. Alfayı soruyor bize. Bakın burası açıortay A A dersem. Arkadaşlar doğruda açılarda U kuralı, M kuralı, işte ee, sivri uç kuralı, kalem ucu, bunların hepsini iyi bir şekilde bilmemiz lazım. Burada gördüğünüz gibi bakın bir U kuralı var. U kuralı neydi? Birbirine bakan açılar, komşu açıların toplamı yüz seksen derecedir. yüz on iki burasıysa şu iki A ile beraber iki A artı yüz on iki eşittir yüz seksen olacaktır. iki A eşittir yüz on ikiyi karşıya atarsam yüz seksenden yüz on ikiyi çıkarttığımda altmış sekiz. Her iki tarafı ikiye bölersem A eşittir otuz dört olacaktır. Burası otuz dört ise aynı şey burada da geçerli. Bakın bir U da burada var. Alfa artı otuz dört eşittir yüz seksen olduğundan otuz dördü karşıya atarsanız alfa eşittir yüz kırk altı derece olması gerekiyor. Üçüncü soruya geliyoruz. Şunları bir temizleyelim. altmış derecelik açı vermiş orada, yirmi derece vermiş. Mavi doğru parçası A noktası etrafında saat yönünde on derece. Şimdi saat yönü bu taraf. Şöyle diyebiliriz. Ben bunu döndürdüğümde on derece. Şunu da B noktası etrafında saat yönünde x derece kadar döndürüldüğünde şurada x derece geliyor. Doğrular birbirine paralel oluyor yeni durumda. E şimdi burada ne var bakın, Z kuralı var. Z kuralında sola bakan açılar sağa bakan açılara eşitti. İç ters açılarda diyebiliriz bunlara. Z'yi gördüğünüz anda e, bunlar birbirine eşittir diyebilirsiniz. O zaman yetmiş derece burada eşittir yirmi artı x olacaktır. yirmiyi karşıya atarsam Z kuralından x'imiz elli çıkacaktır. Evet, geldik yeni soruya. Şekilde verilen açı ölçülerine göre D E F alfa kaç derece? Arkadaşlar doğruda açılarda eğer sivri uçlar varsa, burada kırık, e, keskin uçlar, sivri uçlar varsa buralardan diğer doğrulara paralel olan doğrulara paralel çizmeniz işinizi daha çok kolaylaştıracaktır. Bir taktiktir. Evet, M kuralı var bakın burada. Sola doğru bakan açılar sağa doğru bakan açılara eşittir. Burası kırk ise burası seksen beş ise ikisinin toplamının seksen beş olması için şuraya kırk beş gelecektir. E burası kırk beş, yetmiş, ne yaptı burası? yüz on beş yaptı. Geriye altmış beş derece kalacaktır. E burası altmış beş derece ise U kuralından alfa artı altmış beş eşittir yüz seksenden alfa eşittir yüz on beş olacaktır. Bakın burada da bir Z vardı. Orayı söylemedim ama onu da söylemeden geçmeyelim. Şurada gördüğünüz gibi Z'den aslında şuradaki açı, şuradaki açıya, alfaya eşittir bir Z var orada bakın. Evet, yüz on beştir. Geldik buraya. beşinci soruya. E D açıortay C A paralel E F demiş. Evet, yüz derece yetmiş derece vermiş. Evet arkadaşlar, U kuralından gördüğünüz gibi şurası yüz L, şu A B ile şu E F. Bakın burada bir U kuralı var. yüz derece burası ise burası seksen yapması lazım. Yani buralar kırk kırk. Şurada da bir tane M kuralı var gördüğünüz gibi.
Şurada şöyle yan yatmış bir tane M'miz var. Sağa doğru bakan açılar sola doğru bakan açıya eşittir. Alfa artı kırk eşittir yetmiş olması lazım. Alfa eşittir otuz olacaktır. Altıncı soruya geçiyorum. Alfayı soruya baksa ne demiştik? Keskin, sivri olan uçlarda diğer doğrulara, paralel doğrulara paralel çizerseniz işinize gelir. Böylelikle mesela ben buraya A, A, şuraya da B, B dersem şurası da işime yarayacak. C diyeyim şuraya. Şimdi dikkat ederseniz burada üçgen var. Üçgenin o şekilde üçgenden gitmeyelim. Daha üçgenlere geçmediğimiz için üçgenden gitmeyelim. Şu sağa doğru bakan açılar sola doğru bakan açı eşittir. Yani A artı B artı C eşittir yüz on derece olacaktır. Aynı şekilde U kuralından iki A artı iki B artı C eşittir yüz seksen derecedir. Benim burada C'yi bulmam lazım. Şurayı iki ile çarparsam, aşağıyı da eksi ile çarparsam A'lar gider, B'ler gider, C'lerin de bir tanesi gider, bir tane kalır. Yani burası ne olacaktır? iki yüz yirmi olacak. Burası da eksi yüz seksen, topladığınızda kırk yapacak. E, C eşittir kırk ise eğer. E, burada da bir U kuralı var gördüğünüz gibi. Şurada bakın şöyle bir U var. kırk ile alfanın toplamı yüz seksen olacağından alfa eşittir yüz kırk derece yapar. yedinci soruya geçiyorum. Burada yine bir paralellik var. yüz on derece alfa kaç derecedir? Dikkat ederseniz arkadaşlar burada sivri uç dediğimiz, kalem ucu, işte roket dediğimiz bu kurallardan hangisini söylerseniz söyleyin fark etmez. Şu kuralı hatırlayalım bir. Eğer burada iki paralel doğruda bir sivri uç varsa kalem ucu gibi şu A, B ve C'nin toplamı üç yüz altmış derecedir. Yani ben buraya A, A, şuraya da B, B dersem iki A artı iki B artı yüz on eşittir üç yüz altmış derece olacaktır. Yani iki A artı iki B eşittir iki yüz elli olacak. Her iki tarafı ikiye bölersem A artı B eşittir yüz yirmi beş olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz şu A sağa bakıyor, B sağa bakıyor. İkisinin toplamı olan şurası A artı B. Neden bu? M kuralından sağa doğru bakanlar sola doğru bakanlara eşittir. A artı B o da yüz yirmi beşti. Şurası yüz yirmi beş. E burasının toplamı doğru açı yüz seksen olması için alfanın olması gereken değer elli beş derece olması gerekiyor. sekizinci soruya geldik. Bakın yine burada bir sivri uç var. Diğer paralellere burada paralel çekiyorum. X, X şurası roket dediğimiz roket kuralından yani kalem ucundan iki x artı şurası. Yani ben buraya üç yüz altmış eksi iki x diyebilirim. Üçünün toplamı üç yüz altmış olacağından. E burası x ise Z kuralından bakın burada bir tane Z var. Hemen Z'yi göstereyim ben oraya geçmeden. Şurada şöyle bir Z var. Şuradaki açı şuradaki açıya eşit. Yani üç yüz altmış eksi iki x artı üç eşittir x olması lazım. iki x'i bu tarafa atarsam üç x eşittir üç yüz altmış üç. Her iki tarafı üçe bölersem x eşittir yüz yirmi bir olması gerekiyor.
Evet, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bakın burada iki tane keskin uç var. Ne demiştik? Keskin olan uçlardan, yani sivri uçlardan diğer paralellere paralel çekmek bizim işimize yarayacaktır. Ben bu C noktasından diğerlerine paralel çekersem, D noktasından da diğerlerine paralel çekersem biraz daha anlaşılır olacaktır. Daha kolay olacaktır çözmek benim için. Şimdi şu iki nokta birbirine eşitse ben bunlara beta diyeyim. Şurası beta olsun. Şimdi arkadaşlar burada bir Z kuralı var. Bakın şurada şöyle bir Z var. Bu Z'den ben bu beta'yı yukarıya taşıyabilirim şuraya. Aynı şekilde başka bir Z'den, nerede o Z? Şu yeşille gösteriyorum bakın şurada. Şöyle birazcık yatmış, yani geniş bir Z'miz var, şöyle bir yatış. Burada da beta artı elli şuraya eşit olacak. Şu yeşille gösterdiğim yere. E beta zaten burada var. O zaman buraya elli kalacaktır. E burada da bir U kuralı var. Gördünüz mü bilemiyorum. Bakın şurada da bir tane U'muz var. Birbirine bakan komşu açılar, yani alfa artı elli eşittir yüz seksen olacağından alfa eşittir yüz otuz olması gerekiyor. onuncu soruya geldik. Rengimizi değiştirelim. Evet. Alfayı soruyor bize. Paralellik var burada. B A G H'ye paralel. Evet, ben bu E noktası bakın sivri uç, diğerlerine paralel çekiyorum burada. Öncelikle sol taraftaki B A ile olan kısma bakıyorum. elli sağa bakıyor, yetmiş sağa bakıyor, seksen sola bakıyor. Şuradaki açı sola bakıyor. Ben buraya alfa ders, alfa demeyeyim. Buraya A diyeyim. elli artı yetmiş eşittir seksen artı A olacaktır. Burada zikzak kuralı dediğimiz birden fazla zikzakta sağa bakanlar sola bakanlara eşittir. Şurası yüz yirmi yaptı. sekseni karşıya atarsam A eşittir kırk. Şurası kırk. Aynı şeyi şimdi burada yapıyorum. Bakın burada şöyle şurada yapacağım burayı. Burası altmış sa hatta burada diğerini kalem ucunu uygulayalım o zaman. Şurası yani yan tarafı altmışın yan tarafı. Bu taraf altmış oldu. kırk ve yirmiden. Burası o zaman yüz yirmidir. Kalem ucunda neydi? Şuradaki açı, şuradaki açı ve şuradaki açının toplamı üç yüz altmış derece. Alfa artı yüz artı yüz yirmi eşittir üç yüz altmış olduğundan şurası iki yüz yirmi yapar. Karşıya atarsam alfa eşittir yüz kırk olacaktır. E şıkkı. on birinci soruya geldik. Diyor ki e, doğrusal olarak verilen katlanabilir cetvel görülmektedir. Cetvelin iki ucundaki iki parça A ve B noktaları etrafında şekildeki yönlerde sırayla alfa ve dört alfa döndürülerek iki parça paralel konuma getiriliyor. Şunu şöyle döndürdüm diyelim. Alfa. Bunu da böyle döndürdüm paralel olması için. Şurası da dört alfa. Yöndeş açılardan bu alfayı ben nereye taşıyacağım? Şuraya taşıyacağım. Yöndeş olacak burası. E, alfa ile dört alfanın toplamı beş alfa eşittir yüz seksen olduğundan alfa eşittir otuz altı olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, birinci testimiz bu şekilde bitti. Ee, bu testlerimizin seride izlemenizi öneriyorum. Her testimiz bir video olacak şekilde ben sizle birlikte olacağım. Dediğim gibi çözmemi istediğiniz, anlayamadığınız bazı sorular olursa e, yorumlarda belirtirseniz tekrardan o sorular üzerine video çekerim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.